Merhabalar, bugün dolaşım sistemine giriş yapıyoruz. Dolaşım sistemi içerisinde kalp ve damarlar incelenir. Kalp, dolaşım sisteminin temel organıdır. Oluşturduğu mekanik etkiyle kanı bütün vücuda dağıtmakla görevlidir. Kalp yani kor, tabanı yukarıda, tabanı, tepesi aşağıda, koni şeklinde bir organdır. Ortalama ağırlığı erkeklerde 300 gram, kadınlarda 250 gram kadardır. Kalbin tepesine apex cordis denir. Apex cordis. Burası 5. interkostal aralığa denk gelir. Yaklaşık sol meme başının altında hizalanır. Kalbin tabanına da basis cordis denir. Arkaya, sağa ve yukarı doğru bakar basis cordis. Vücudun orta yarısının sol tarafında 2/3'ü yerleşmiştir. 1/3'ü sağ tarafında kalır. Ön yüzüne komşuluktan dolayı facies sternocostalis, arka yüzüne, alt yüzüne facies diaphragmatica denir. Üzerinde gördüğümüz ventriküllerle atriumlar arasındaki oluğa sulcus coronarius denir. Arkada da devam eder. Sulcus coronarius. Ön tarafta gördüğümüz facies sternocostalis'te gördüğümüz oluğa sulcus interventricularis anterior. Arkada diafragmatikada, facies diafragmatica'da gördüğümüz oluk ise sulcus interventricularis posterior'dur. Bu iki oluk, sulcus interventricularis anterior ve posterior, apex cordis'in sağında birleşerek incisura apicis cordis'i oluşturur. Kalp dört boşluktan oluşur. Bunların tepeye yakın olanına ventriküller, ventriculus dexter ve ventriculus sinister. Tabana yakın olanlarına da atriumlar denir. Atrium dextrum, atrium sinistrum. İki ventrikülü birbirinden ayıran bu bölmeye septum interventriculare diyeceğiz. Septum interventriculare. İki atriumu da birbirinden ayıran bölmeye septum interatriale diyeceğiz. Septum interatriale. Burada gördüğümüz foramen ovale intrauterin hayatta atrium dextrum ve sinistrum'u birbirinden ayıran, içerideki kanı geçişini sağlayan delik foramen ovale'dir. Doğumdan sonra kapanır ve fossa ovalis adını alır. Atriumların öne doğru yaptıkları cep şeklindeki bu çıkıntılara da auricula diyeceğiz. Auricula dextra ve sinistra.
Sağ atrium ile sağ ventrikül arasındaki bu boşluğa kapatılan kapağa şuraya valva atrioventriculare dextra, valva atrioventriculare dextra yani triküspit kapak. Sol taraftaki bu boşluğu kapatan kapağa da valva atrioventriculare sinistra diyeceğiz. Biküspit ya da mitral kapak da diyebiliriz buraya. Bu kapaklar atriumlardan ventriküllere geçen kanın atriuma geri dönmesini engeller. Kalbe girip çıkan büyük damarlar var. Bunlara bakalım. Öncelikle kalpten kan götüren damarlara arter, kalbe kan getiren damarlara ven diyeceğiz. Vena cava superior, şurası vena cava superior, üst ekstremite baş ve boynun kirli kanını toplar. Vena cava inferior, alt ekstremite ve karın bölgesindeki kirli kanı toplar. Ve sulcus coronarius, pardon sinus coronarius. Burası da kalbin kirli kanını toplar. Bu üçü atrium dextrum'a boşalırlar. Atrium dextrum'a. Şuradaki sinus coronarius'un açıldığı yer ostium sinus coronarius. Atrium dextrum'a dökülür. Truncus pulmonalis sağ ventrikülden akciğerlere kirli kan götürür. Arteria pulmonalis dextra, arteria pulmonalis sinistra dallarına ayrılır. Arkada 4 adet vena pulmonalesler sol atriuma akciğerlerden temiz kan getirirler. Aorta sol ventrikülden çıkarak tüm vücuda temiz kan dağıtan ana damar. Bakın burada çıkış yeri. Aortanın ve truncus pulmonalis'in çıkış yerlerinde kapaklar var. Bu kapaklara valva aorta, valva trunci pulmonalis diyeceğiz. Bunlar da kanın kalbe geri dönmesini engelleyen 3 adet semilunar kapakçıklardan oluşan kapaklar. Kalbin beslenmesiyle devam ediyorum. Kalp ağırlığına göre kıyaslandığında beyinden sonra en fazla kanı alan organ. Kalp kendi içindeki kanı beslenmek için kullanamaz.
Kendi özel bir beslenmesi vardır. Aortanın başlangıç kısmından, aorta ascendens'ten çıkan aorta coronaria dextra ve sinistra tarafından beslenir. Arteria coronaria dextra'yı truncus pulmonalis ve auricula dextra arasında görebiliriz. Truncus pulmonalis ve auricula dextra arasında sinus coronarius içerisinde sağa doğru ilerler. Arkaya doğru dönüp sulcus interventricularis posterior içinde, şurası sulcus interventricularis posterior demiştik. Ramus interventricularis posterior olarak apex cordis'e kadar uzanır. Arteria coronaria sinistra ise yine aortanın başlangıç kısmından çıkar. Sağ koroner arterden daha büyüktür arteria coronaria dextra'dan. Auricula sinistra'nın altında ilerledikten sonra iki ana dala ayrılır. Ramus interventricularis anterior, sulcus interventricularis anterior içinde ilerler ve kalbin tepesine kadar ulaşır. Ramus circumflexus ise ayrıldığı diğer bir dal, sulcus coronarius'un sol yarısında ilerler. Sulcus interventricularis posterior'un başlangıcına kadar uzanır ve buralarda çeşitli dallar vererek sol atrium ve sol ventrikülü besler. Kalbin venleri, kalbin kirli kanını toplayan venlere koroner venler diyeceğiz. Vena interventricularis anterior, vena interventricularis anterior, vena cordis magna diğer bir adıyla. Vena coronaria dextra, vena coronaria dextra, vena cordis parva diğer adıyla ve vena interventricularis posterior, vena cordis media diğer adıyla. Bu üçü sinus coronarius'a dökülecek. Sinus coronarius demiştik, kalbin kirli kanının büyük bölümünü taşıyan ven. Sinus coronarius aracılığıyla ostium sinus coronarius'a açıldığı yerde. Burası ostium sinus coronarius'a kalbin kirli kanının %60'ını atrium dextrum'a boşaltır. Geriye kalan az bir kısmı ise vena cardiaca minimalarla kalbin boşluklarına açılır. Kolay gelsin arkadaşlar.